Arkadaşlar, yeni bir VS'den hepinize merhabalar. Bugün Burak'la Yusuf, İbrahim'le Emir güzel bir maç bekliyoruz.
Arkadaşlar. İbrahim. Okulun
Bunlar amatör, bunlar orta seviye değil. Yüksek seviye ama orta seviye dememin sebebi İbrahim genel reytingi çok kötü düşürüyor. <laughs>
Arkadaşlar bu maç bizimdir. Gerisi yalan.
Arkadaşlar zaten geçen maçı ben Osman abi kazandım.
Başladı, başladı.
Evet.
Geçen maçı zaten ben
Yusuf daha baştan beri adam ol dedi, sus yaptı. Evet, maçın devamını izliyoruz. Emir Sebük sert vurdu, gol değil. Emir yine vurdu, yine gol değil.
Bravo İbrahim. Burak vur.
İbrahim
Yapıştır. Bravo. Yapıştır. Hadi be.
İstiyorsan gel forvete.
Yo.
Evet, Emir Sebük taktiğini kullanıyor. Ama gol değil.
Hadi.
Burak atmaya çalışıyor. Pozisyonları değerlendiremiyor Burak. Yine o atıyor. Yine değil. Emir. Emir çok sert vurdu. Değil.
Burak vur.
Burak.
Oğlum.
Burak.
Ya.
Çok iyi. Çok iyi. Ağlama diyor yine. Ağlama diyor. İki golün ikisi de Yusuf'tan. Şu an 2-0 öndeler.
Arkadaşlar bu maç çevrilecek.
Emir çevirecek diyor. Ben ona pek inanmıyorum. Evet, Emir çok güzel bir gol. Emir'den harika bir gol. Evet, Emir topu attı.
O benim.
İbrahim defansa geçti bu arada.
Adam.
Burak. Çok kötü savundu.
2-0'dan 2-2'den.
2-2 değil, 2-1.
2-2.
Arkadaşlar 2-1.
2-2. Mehdi 2-2.
Adam Burak.
Mehdi 2-2 ya.
Hayır, bak orada 1 yazıyor. 1 yazıyor orada. Hile yapma Emir, hile yapma.
Abi 2-2.
Hile yapma, orada 1 yazıyor. Orada 1 yazıyor.
Şey oyun dursun bir.
Orada 1 yazıyor.
Orada da
Arkadaşlar ben bir tane kaleden ben bir tane geldim.
Yusuf öyle yapma. Sen yapıyorsun. Ben yapıyorum.
Arkadaşlar şike yapmayalım.
Arkadaşlar gerçekten bir durur musun?
Arkadaşlar geçen kazandık. Görüyorsun şike yapıyor.
Gerçekten bak dur oynatmıyorum.
Tamam.
Bak bir dur orada.
Hayır bak 2. Bak.
Az önce attığın için 2. Az önce attınız ya.
Atmadım az önce atmadım.
Top nerede peki? Top nerede? Top nerede? Peki top nerede? Top nerede?
Bak.
Aa tamam. Tamam arkadaşlar, küçük bir yanlışlık olmuş. Makinede herhalde yanlışlık var. O da 1 yazıyordu az önce.
2-2 arkadaşlar. Bak Bakın arkadaşlar ben haksızlık yapmayı sevmem.
2-2. Evet, şöyle gösterelim. 2-2.
Başla.
Başladık arkadaşlar.
Hile var o zaman.
Arkadaşlar geçen senenin şampiyonu ben Osman abi.
Topu kendi
Burak.
Torreira gibi.
İleriye gönderdi. Burak.
Yine nereye?
İbrahim çok sert vurdu ama değil. Yusuf son anda direkt dibinde Emir. Yusuf yine vuruyor. Yusuf pozisyonları değerlendiremiyor.
Açıyı böyle kapatır.
Emir taktiğini kullanacak Emir.
Gol değil. Hırhır yaptı Burak.
Bir gol daha.
Yes!
Geç.
Hırhırları işe yaramıyor.
3-2 Emir Sevim klası.
3-2.
Burak vuruş.
Emir Sevim 4'e attı.
Ben attım ben.
Ay ben attım, ben attım.
Ben attım oğlum. Oğlum ben çevirdim.
Eğer Emir attıysa Emir hat-trick yapıyor.
Ben attım.
Arkadaşlar 4-2 öndeyiz. Yani 4 gol de.
Görüşürüz.
Hadi be, elim kaydı arkadaşlar.
Ama yarın
Bravo.
Ya Burak değerlendirsene.
kıyafette bir daha bakacağım. Bakalım.
Şöyle yapayım, top geç geçsin.
Ben sana bıraktım
Uy. Gol mü? Hadi.
Alıştık bir kere de alıştık yani.
Arkadaşlar.
Evet Emir. Emir vuramadı. Yusuf şu an savunmadı bu arada. Onu söylemeyi unuttuk. Emir.
Vur.
Çok sert bir maç. Emir vuramadı. İkinci de vurdu. Yine olmadı Emir. Orta sahadan Emir.
Ya bu ne ya? Git ya.
5-2.
Emir. Geriden geldiler. 2-0'dan geldiler. 5-2 yeniyorlar şu an. Hiç inanmadım ben Emir'e öyle deyince.
Ay hadi. Gol benim.
Burak orta sahadan bir tane attı. Rakibi susturdu.
5-3 5-3.
Hadi be.
5-3 öndeyiz.
Gol atıyordum.
Öndeyiz, o bize yeter. Susmadı. Kim sustu çok belli. Kim sustu çok belli. Ah be.
Emir rakibi kışkırtmaya çalışıyor bu arada. Rakibinin moralini bozuyor.
Kışkırtmıyorum. Golümü atıyorum.
Ya geç.
Emir double hat-trick. Double hat-trick.
6-2 arkadaşlar.
Çok iyi arkadaşlar. Double hat-trick yaptı Emir.
Bırak Emir.
6-3 6-3.
6-2.
Bu arada arkamızdan da akrep geçiyor.
6. Gol 7.
Bir dakika. Bize haber vermeden attı.
Hayır 7-3.
Arkadaşlar öyle bir kural yok maalesef.
Yani ortası daha yeni başlayanlar.
<laughs> Burak kendi kalesine attı.
Maç bitti. Maç önü konuşmalara geç.
<laughs> Maç bitti arkadaşlar. Maç sonrası konuşmalarına hemen geçiyoruz. Emir bugün 7 gol attın. 2-0'dan döndünüz. Double hat-trick de yaptın bu arada. Bir golü yanlış değilsem İbrahim atmıştı.
8-3 7-3 değil 8.
8-3. Peki ne demek istersin bu konu hakkında?
Yani ağlama dediler bize. 2-0 yaptılar. Aa, ağlama falan dediler. Arkadaşlar önce maç sonu görüşmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Ön yargılı olmayın. Ön yargılı olursanız maçın sonunda görüşürüz. Ağlama bize dedi ya, ağlayanlar çok belli. Botlar arkadaşlar, botlar. Ağlamayın, hadi oynayın.
İbrahim'in açıklamalarına geçiyoruz.
Erken.
İbrahim bu maçta bir golüm vardı. Bir gol az bile olsa yine de 2-0'dan geri döndünüz. 8-2 yendiniz. Yani 8-3 yendiniz. Gerçekten çok güzel bir başarı. Ne demek istersin?
Önce adaşım olan diyeyim. Emoş'u tebrik ederim. Maçın en büyük adamlarından biriydi. Bir gol attık. Geçen Osman abiyle de kazanmıştım. Ağlama diyenlere şimdi ben ağlama diyorum.
Hani
Şimdi Yusuf'un açıklamalarındayız. Yusuf 2-0 geri öndeyken bir anlık maç 8-2'ye çıktı.
Ya
Sonra siz sonuncu golü attınız ve maç 8-3 bitti. Ne demek istersin? Kötü bir mağlubiyetti.
ya ben aslında hiç öyle dalga geçen biri değilim. Bu Burak beni gaza getirdi. Sen de gel hatta.
Beni gaza getirdi. Defansı kötüydü ama canı sağ olsun.
Arkadaşlar rakip takım olarak ben gerçekten çok iyi oynadılar. Ama bu maçta kazanan tek varsa o da biziz.
Arkadaşlar saygısız olmayın.
Dostluk kazandı.
Burak'ın açıklamalarına geçiyoruz. Bir dakika, bir dakika. Söylediğim gibi zaten az önce 2-0 öndeydiniz. 8-2'ye çevirdiler skoru. Sonra 3. golü son golü siz attınız. 8-3 yenildiniz. Kötü bir mağlubiyetti. Ne demek istersin?
Kaybettik. Çok kötü bir şey. Büyük laflar ettik. Ama sonuçta 3 gol attık.
Katlandı.
O da iyidir bizim içimiz. Emoç çok iyi oynadı sağ olsun abimiz.
Boşuna okulun en iyisi değilim arkadaşlar.
Dostluk kazansın diyoruz ve videoyu bitiriyoruz.
Ray ray. Allah.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ray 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 ray.
La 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 la.